Evet, merhabalar. Bu videomuzda birlikte Django'da Ajax isteklere bakmaya çalışacağız. Aslında biraz farklı bir yaklaşımı görmeye, incelemeye çalışacağız. Bu benim daha önce stajyerlik yaptığım dönemlerde bir projede karşıma çıkan, PHP bir projede karşıma çıkan bir yöntemdi. Bunu bir Django tarafını implement etmeye çalıştım kendimce. Bunu yaparken default Django, default Python metotlarını, fonksiyonlarını kullanacağız ama biz burada bunu nasıl uyguladığımıza bakmaya çalışacağız. Bununla ilgili bir Django Ajax Calls diye bir Medium yazısı yazdım. Bunu da videonun linkinden bulabilirsiniz. Fakat bu videoda yazdığımız kodları GitHub'da paylaşmayacağım. Çünkü paylaşmaya değer bir kod olmayacak. Aslında burada bir cheat sheet gibi düşünebiliriz. Hazırladığım bir gist var. GitHub gist'i. Buradan copy paste ile bunu nasıl kullanabiliriz onu görmeye çalışacağız. Ve bunu yaparken de basit bir jQuery kullanacağız. jQuery'deki Ajax istekleri kullanacağız. Ve tek field olan bir to do modelimiz olacak. Buna basitçe bir to do ekleme ve listeleme işlemi yapacağız. Buradaki amacımız bu Dynamic Importer dediğimiz class'ı kullanmak ve bu fonksiyonlar ile ilerlemek, bunları kullanmak olacak. Burada farklı yapılar var. Yani şöyle daha farklı modül, klasör yapısı vesaire için işte helpers altında şu modüle git tarzı gösterimler var. Ben bu videoda bunlara girmeyeceğim. Hepsini tek bir dosyada yapmaya çalışacağız. Çünkü dediğim gibi burada olayımız Ajax istekleri incelemek diyelim. Ardından yazıda bulamayacağımız şu kısım var. Get CSRF token dediğimiz olayda yine şahsi bir projemde ihtiyacım oldu ve bunu geliştirdim. Artık böyle bir yani şuradaki post isteklerini de karşılayabilecek hale geldik diyebilirim güvenli bir şekilde. Şimdi bir Python manage run server diyelim ve default'ta çalışan Django uygulamamı görebilirim. Ardından buraya bir Python manage start app diyerek to do diyelim. To do app'im buraya geldi. Bir model oluşturacağım. Class to do deyip class to do models dot model, ardından bu to do'nun neyi olsun? Title, description, completed. Burası da Copilot sağ olsun. Ama ben şimdilik sadece title istiyorum. Ardından black'i kullanabiliriz.
Install. Ardından bu to do mu oluşturdum. Evet, bunu Python manage make migrations diyeceğim ama muhtemelen çekmeyecek. Çünkü henüz app'lerim altında bunu tanımlamadım. Şöyle diyebiliriz. Custom apps diye, ardından to do apps altındaki to do config buraya gelecektir deyip şimdi make migration dersem, buradan da bir migrate çakarsam, Django tarafında da admin'e gidersem bunu görmeyi bekleyeceğim ama bir de admin Python manage create super user olması lazım. Username'imiz admin. E-mail boş geçiyorum. 123 123 yes basıyorum. Ardından app'imin adminine geliyorum. To do app'imin from buradan models altındaki import to do diyorum. Admin dot site dot register to do diyorum. Hadi şunu da yapmış olalım. Belki ihtiyacımız olur. Class to do admin, admin module admin, path ve to do admin diyorum. Ardından uygulamama admin tarafıma girmeye çalışıyorum. Evet, burada to do'larımı görebiliyorum. Şimdi basit bir index HTML oluşturacağım. Çünkü ne demiştik? Bir Ajax isteği yapmamız gerekiyor. Hemen bulunduğum dizinde templates adında bir klasör oluşturuyorum. Settings altına gidip templates'e base dir altındaki templates'i veriyorum. Ardından templates altına gelip bir index.html oluşturuyorum. Oluşturduğum index altına Emmet yardımıyla basit bir Ajax demo diyorum. Ardından CDN sayesinde jQuery'mi buraya import ediyorum. Buradan sonra yazacağım kısımda custom benim kendi script'im olacak. Burada kendi JavaScript'lerimi yazacağım. Ve şimdi burayı uçurabiliriz, bunu uçurabiliriz. Buraya için bu indeksi karşılayacak bir view yazmam gerekiyor. Bir view yazacağım. Ardından helper'larıma geleceğim. Şimdi bir view yazalım. Ajax caller altında değil, burada bir views yazalım. Diyelim ki def index bir request alacak. Return request index HTML'e döndür. Ve buradan ya ben normalde to do altında ayrı bir URL modülü oluştururdum vesaire ama şu an bunlara girmek istemiyorum. Çünkü basit bir app olacak bu.
Ardından path index, name index diyorum. Ve bir de to do views altından index'i çağırdık. Bir de şuraya şeyi çağıralım. Def Ajax method caller diyorum. Bu da bir daha direkt şuradan alabilirim. Şuraya olduğu gibi import ediyorum. JavaScript'ler hariç. Buraya yapıştırıyorum. Siyah serif'i kullanabilirim. Çünkü artık şeyleri de yakalayabiliyorum. Import lib'i çağırıyorum. Bu da yukarıda olabilir. Bunu kaldırıyorum. Şu view'umu aşağı atacağım. Burada view'larım olacak. Ardından burada ne var? JSON response diyor. Bunu da alıp şöyle URLs py'a ekliyorum. Ki hatta buradan da şunu yapalım. Import views diyelim. Buna da gelip views altındaki index diyelim. Bu şekilde daha cix olacaktır. Evet, şimdi bir return JSON response diyor. Bunları import etmemiz gerekiyor. Bunları nereden import etmişiz? Veyahut da import etmemişiz. Şöyle JSON response'ı alıyorum ve aslında burası da tamamlanmış oluyor. Şuradan da helper JS'lerimi alırsam bizim işimiz burasıyla da bitmiş olacaktır. Buraya da gelip script altına kendi helper JS'lerimi yazıyorum. Evet. Şimdi öncelikle indeksimiz de geldi. Refresh atarsak burası da gelecektir. Kafamızda karışmaması için şuraya BaysanSoft Stunning Ajax Request Approach diyelim. Uçuralım. Evet. Şimdi buraya da ID diyelim. Bunun da adı şey olsun. To do container diyelim. Evet, burası da çalışıyor. Settings'i kapatabilirim. Views altına geliyorum. Öncelikle bir Dynamic Importer class'ıma bakıyorum. Bu class'ın temelde iki metodu var. Bu class'tan inherit edilmiş bir instance'ın iki metodu oluyor. Biri import module, diğeri de import class. Import module şu işe yarıyor. Bizim yani burada import lib'i kullanıyoruz. Python'ın built-in kütüphanesi diyebiliriz. Modülü de diyebiliriz. Import lib altındaki import module şu işe yarıyor. Bizim string olarak verdiğimiz modülü import etmemizi sağlıyor. Import class da bizim aslında şu işe yarıyor. Yani şurada şunu yapıyoruz. String olarak verdiğimiz bir modülü import ediyoruz. Bu metot sayesinde, fonksiyon sayesinde. Import class ile de import ettiğimiz modülün içerisindeki class'ı import edebiliyoruz ve bu bize class'ın kendisini dönüyor. Bunun ne olduğuna birazdan bakacağız. Burası da aslında bize modülün kendisini dönüyor diye düşünebiliriz. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgileri Python'ın kendi dokümantasyonundan okuyabilirsiniz. Ben şu anda sadece bunu nasıl Ajax requestlerimizde kullanabiliriz, onu göstermeye çalışıyorum. Ardından bir get Ajax result dict diye bir helper fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon aslında sadece şu işe yarıyor. Bizim JSON response'larımızı standartize etmemizi sağlıyor. Bunun yani bu sayede bir result'ın bir message'ım oluyor. Ben bunu kendi mesela diğer hobi projelerde, o projelerde result string'ine göre eğer false, true, hani başarılı veya başarısız durumlarını bu result'a göre handle ediyorum. Message'da genelde örnek veriyorum, template tarafında bir yine helper JavaScript fonksiyonum oluyor. Bu sayede bir message gösteriyorum bu request'ten sonra mesela bunu onun için kullanıyorum ve ekstra bir data varsa dictionary şeklinde bunu da template tarafına göndermemizi sağlıyor. Template demişken bu bütün olay aslında sadece şu işe yarıyor. Benim için en azından template tarafında oluşturduğum değişkenleri vesaire, ki bu şu olabilir, bir form field olabilir veyahut da bir text box içerisindeki değer olabilir. Bunları rahat bir şekilde backend tarafına paslamamı sağlıyor. Bu yaklaşım benim bu işimi çözüyor. Buna geçiyorum. Ardından burası bizim asıl işimizi yapan metodumuz zaten. View'ımız. Bu view eğer request metodu post ise zaten şöyle yapmakta fayda var. Buraya getireyim. Bu view şu şekilde çalışıyor. Bunu da anlamak için şunu anlamamız gerekiyor. Şurada örnek bir şey var. İstek var. Request, bu fonksiyon, bu view'ı çağıran, tetikleyen bir örnek istek var. Bu aslında ilk parametresi şu oluyor. Bir bu view için. Yani burada daha farklı fonksiyonlar falan da yazılabilirdi tabii ki ama şu an da direkt request post diye gönderiyoruz. Bir hangi modülü import etmek istediğimizi string olarak gönderiyoruz bu view'a. Module name oluyor. Ardından ilgili modül altındaki hangi class'ı import etmek istediğimiz class name olarak geliyor. Ve bu class'ın hangi class metodunu, class fonksiyonunu, class metodunu kullanmak istiyorum, trigger execute etmek istiyorum. Onu belirtiyorum. Bu da method name oluyor. Ardından argümanlarda burada hani şey var. Biraz şu kısım tamamen argümanlarla ilgili bir şey. Yani kodu daha detaylı okursanız anlayabilirsiniz. Çok üstünde durmayacağım ama template tarafından işte benim elde ettiğim mesela bir text box value'su olabilir. Bunu alıp bu class metoduna parametre olarak göndermemi sağlıyor. Mesela burada data table adındaki class'ın apply column action metoduna, class metoduna, bunlar instance metotlar değil, object metotlar değil, class metotlar. Action type'ı ve primary key'i yolluyorum. Bunu şöyle düşünebiliriz. Cell'de, ilgili hücrede tıkladığım zaman action type'ını ve o hücrenin primary key değerini bu fonksiyona gönderiyorum ve orada ne yapacaksam onu yapıyorum. Ardından bana bir response geliyor. Bu response da genelde zaten şu error'a düşmesi için bu import tarafında veyahut da fonksiyonun kendisinde büyük bir, yani bir hata olması lazım. Ama onun dışındaki bütün cevapların hepsi success'e düşüyor. Ve burada da gelen işte şeye göre, response'a göre bir şeyler yapıyoruz. Artık ne yapmak gerekiyorsa. Bu da az önce dediğim olay. Eğer ki mesela benim bir hatam varsa bir helper fonksiyonum sayesinde dönen response'ın içerisindeki message'ı, o da nereden geliyor? Şuradan geliyor. Kullanıcıya gösterebiliyorum diyoruz ve bütün olay aslında şurada bir Dynamic Importer instance oluşturuyorum. Şurada bunu hani initialize ederken hiçbir şey göndermiyorum. Bunların hepsi static metotlar, class metotlar da olabilirdi. Ardından bir hedef class'ım oluyor. Bu da zaten post ile gelmişti. Bu artık importer'ımın import class'ı sayesinde ben ne yapmıştım? Import class'a module name ve class name yolluyordum. Şurada. Bu da şuraya alabiliriz. Bu ilgili modül altındaki ilgili class'ı bana return ediyordu. Ve ben bunu da aslında bir değişkende tutabiliyorum. Ardından buradan şu da olabilirdi. Hani target class instance da diyebilirdik bu değişkenin adına. Elde ettiğim class'tan, yani import ettiğim class'tan bir instance oluşturuyorum. Burada da şu tarz şeyler önemli. Hani bu instance'ın initialize ederken olmak zorunda olan field'ları vesaire var mı yok mu gibi kontroller yapılabilir. Ama bir instance oluşturuyorum hedef class'ımdan. Ardından bu hedef class'ımın ilgili statik veyahut da class metodunu alıp metot değişkenine atıyorum.
Ve oluştur, yani artık elimde bu fonksiyon olarak var bu metot. Ve bu metodu da bana template tarafından gelen argümanları paslıyorum. Ve bu sayede bu metot burada execute edilmiş oluyor, çalışmış oluyor, tetiklenmiş oluyor ve bunu result değişkeninde metodun çıktısını elde ediyorum. Ardından metodun çıktısını da JSON response olarak buraya yazıyorum. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bunu benim şeyi almam lazım. Get Ajax result dict'i. Hadi şöyle yapalım. To do altında helpers diyelim. Init py, ardından şuna da ne diyelim? Http.py diyelim. C değil. HTTP ve şu views'taki get Ajax alıp buraya gönderiyorum. Ki ben aslında bunu şöyle yapacağım. From nokta helpers nokta http'den get Ajax result alıyorum ama bu burada bunu return ediyor. Exception durumunda veyahut da hani hatalı bir request durumunda benim aslında bunu kullanacağım yer class metodumun return tarafında bunu kullanıyorum ki bu dictionary'yi JSON olarak kullanıcı tarafına gönderebiliyorum. Dedikten sonra basit bir örnek yapmak için hazırız. Admin var, index var. Şimdi mesela bunun altında bir class metot oluşturuyorum. Buna da diyorum ki def mesela aynen get all diyelim. Return class'ın bütün objeleri, yani burası Django ORM'i, bütün objeleri return ediyor. Ama bunu da şöyle yapalım. Diyelim ki from nokta helpers altındaki get Ajax result dict'i al ve şöyle bir şey olsun. Todos bu return get Ajax result dict true success todos todos aynı. Şimdi bunu çağıralım buradan. Sayfam açıldığı zaman Ajax method caller helper fonksiyonumu kullanıyorum. Hangi modül altında? Bu zaten bana getirdi. <laughs> Bu yana güzel. Buna da şunu diyelim. Ardından önce clean container diyelim ki öncelikle konteynerin içi boşalsın bu help çağrıldığında. Bu birazdan şey yapacağız bunu.
Farklı bir fonksiyona taşıyacağız bunu görmek için. Yine burada bir şeyleri patlattığıma şunu kapatırsak olacaktır. Şimdi diyoruz ki apps altındaki çalışırdı ama biz bunu apps altına taşımadık. To do altındaki models altına git. Bunun altındaki to do class'ının get to do list'ini çalıştır diyor ama biz bunu get all demiştik. Şunu alalım. Get all'u çalıştır ve buna da parametre göndermemiz gerekseydi şöyle yapalım buna da. Mesela param 1 diyelim. Print param 1 diyelim buna da. Buradan da diyeyim ki hello mesela. Ve bir response dönüyor. Dönen response'ı buna basıyor. Response'ın result'ını değil, response'ın todo'sunu basacağız burada da. Şimdi sayfaya refresh attığım zaman aslında param 1'in gelmesini bekliyorum. Evet, gelmedi. Bu da istediğim bir hataydı. Forbidden dedi. Çünkü neden? Öncelikle CSRF get CSRF token fonksiyonu bu fonksiyonun içerisinde çağrılıyor. Bunun için de şuraya bakabiliriz. Şunu uçurabilirim. Kapatıyorum. Burada CSRF ID dedi. Bu Django tarafında set edilmiş bir değişken ismi gibi düşünebiliriz. Bunu kullanmam için CSRF token'ı çağırmam gerekiyor. Bu sayfaya şunu bırakıyor. Hidden bir input bırakıyor. Name'i de işte bu CSRF ID oluyor. Bunun da bir value'su oluyor. Bunu view tarafına gönderiyorum. Geri kalan tarafı Django yapıyor. Şimdi bakın burada hello'yu gördüm. Neden? Bu param 1'di. Aynı şekilde gelen response'ı console log dersem, mesela console.log res dersem, böyle konsolumuzu açalım. Bana bunu dönüyor. Message'ım işte object bilmem ne, result'ım null diyor. Bunun da sebebi object of type queries. Evet. Şöyle yapalım. Şunu basamıyor. Bunu Copilot'a yaptıralım. Todos diyelim. Şimdi buraya getirelim. Evet, şimdi de bir parametre gönderdik. Şunu buradan uçurursam. Aynen öyle. Evet. Gördüğümüz gibi todo'larımız elimizde yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu Ajax metodu alıyorum. Diyorum ki bunu const fetch todos diyorum. Ardından Bunu kullanıyorum. Burada bir sorun var. Eşittir burası. Evet, şimdi sayfa ilk açıldığında fetch todos da çalışsın. Fetch todos bir çalışsın. Ve şuraya bir input koyalım. Diyelim ki bunun da adına input type'ı text olsun. ID'si to do title olsun. Ve bir buton atıyorum. Butonun da ID'si to do add btn. Ardından add to do diyorum buna da. Şöyle basıyorum. Evet. Şimdi to do add btn butona, bundan sonrası aslında muhtemelen anlamışızdır diye düşünüyorum. Click event'ine gel. Hop. Click event'i olduğunda tabii ki burada event'in kendisini alacak. Git hemen şeyi al. Const to do title eşittir to do title'ın value'su. To do title mıydı bu? Evet, to do title'ın value'su. Bundan sonra hemen şöyle yapalım. Ajax method caller'ı al. Onun için de şurada bunu karşılayacak bir class metot yazıyorum. Def create to do diyorum. Class diyorum. Buna da bir to do title diyorum. Ardından burayı çalıştırıyorum. Yani bu aslında Copilot tamamladı. Burada hani bir create to do dedik. Try bloğu içerisinde bir bu class'tan bir instance oluşturmaya çalışıyor. Ha, şurası patlar mı? Evet, patlamaz. To do title diyor. Ardından return to do save diyor. Yani to do'yu kaydetmeye çalışıyoruz. Basit bir Python kodu. Ve eğer başarılıysa bunu true ve success olarak gönderiyoruz. False ise bu şekilde gönderiyoruz. <laughs> Ajax method caller ile git to do models altındaki to do'dan, bu tabii ki yaptığım zaman kafayı yiyor ama ben şöyle kendim yapayım bunu. Evet, şimdi oldu. Git to do models altındaki to do class'ının add değil create to do metodunu çağır ve çalıştır daha doğrusu. Bunu da to do title parametresiyle yap. Ardından bir response gelir. Yani gelen response'ı konsola yazdır ve fetch to dediğimiz şeyi çalıştır. Kendi yazdığımız fonksiyonu çalıştır. Bu sayede eklediğim to do oraya gelecektir. Şimdi bunu deneyeceğim.
To do 1 diyorum. Add to do diyorum. To do'm geliyor. To do 2 diyorum. To do 2 geliyor. Ve gördüğünüz gibi sayfayı refresh atıyorum. Aynı şekilde to do'larım burada kalıyor da. Mesela diyelim ki işte annem kızmasın. <laughs> Kahve bardağını yıka mesela. Kahve bardağını yıka geldi. Aynı şekilde burada da to do'larımı görüyorum. Olayımız buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Şu yeni geldi. Yazıda bulamayabilirsiniz. Ama bu kodun da GitHub'a çok paylaşılması gerekecek kadar bir kod olduğunu düşünmüyorum. Asıl olay zaten şu helper'da dönüyor. O da Views.py altında şu Dynamic Importer ve bu view'un kendisi. Dikkat etmemiz gereken şey belki kafa karıştırabilir. Şu Ajax method caller statik olarak setlenmiş bunun nereye istek atacağı. Bunu da aslında bir template değişkenle kullanabilirsiniz. Hani Django tarafında bir şeyin terminolojik adını unuttum. Şuradan bakalım. Context processor ile birlikte bu URL'i alabilirsiniz ama bu şu anda statik olarak buraya istek atıyor. Bunu uygularken tek dikkat etmemiz gereken şey bu URL'i karşılayan bir URL'imizin olması. Burada olduğu gibi. Umarım faydalı olmuştur. Ben sevdiğim bir yöntem. Bu sayede aslında hani bunu Django REST Framework'te falan da yapılabilir ama bazı ufak tefek projelerde, hobi işlerde React'ta falan girmek gerekmiyor açıkçası. Hani ben de frontend tarafından çok haz etmediğim için girmeyi de tercih etmiyorum. Ve böyle sallıyorum tek sayfalık bir HTML içerisinde kendim ufak tefek Ajax isteklerini karşılayacak class metotlarını veyahut da statik metotları yazıp aslında düz bir HTML sayfasında istediğim şekilde sayfayı tekrar refresh etmeden, formu işte mesela post ettik, sayfa refresh olmadan istediğim şekilde datayı getir götür yapabiliyorum. Bunun için kullanıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden hayırlı bayramlar dilerim. Sevdiklerimizle birlikte nice mutlu bayramlara.